Hanımlar beyler, tviatea kanalına hoş geldiniz. Elden Ring'in yeni bölümü. Vallahi burayı bulmak için önceki bölüm bayağı uğraştık. Bu taraftan açılmıyormuş kapı. Artık keşfe devam. Ya rahatız. Kocaman kale anasını satayım. İnsen iniliyor, çıksan çıkılıyor ve şu üçü de kaldırabilir miyim? Çok ayar oldum bu uç neredeyse artık. O uç nerede? Neyse. Şimdi buraya bakacağız da. Benim aklıma takılan şey burayı keşfetmek oldu. Bunlarla bir daha hani kesemem istesem de. Ne bu? Marika heykeli mi? Şurada bir kuş arkadaş var. Onu halledebiliriz. Sonra aşağı ineriz. Gel bakalım. O bu kuş biraz sanki şey gibi. Bir de ateş yaktı. La oğlum sen nasıl bir kuşsun? Ha. Abi ne biçim kuşlarla uğraşıyoruz ya. Buna ok atsam da işlemez ki. Yani anlatabiliyor muyum? Gel. İlk hamleyi sen yapacaksın. Adam kuş şey püskürt ateş mi? La ölüyüm. Ula dur öleceğim valla. Oğlum bu kuş neymiş? Kötü kuş. Kötü kuş. Hocam o ok gelene kadar ben bir tane bunu indir. Kılıç çıkartma bana. Bana kılıç çıkartma. Yerini bil. Dur burayı da. Altını alırım. Lan dur şey yapmayı unuttuk. Allah kahretsin. Bir daha büyücü olabiliyoruz. Bir saniye. Hiçbiriniz de demiyor. Söylemiyor bana. Tamam. Koş, koş, koş. Götü kuvvetli ulan. Ürünümüz yetiyor galiba. Şurada da şey varmış, onu alalım. Büyücü taşı. Koş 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 koş. Allah. Şey olabiliyoruz artık. Sonunda ya. Oğlum ilk bölümlerde yaptığım hatayı yapmasaydım daha hızlı olacaktık. Hadi bakalım. Ölsem de artık çok koymayacak ve an itibariyle bana büyücü derler. Nerede benim sopam? Tamamdır. Otur. Matara dağılımını da değiştiriyoruz. Ve bununla deneyeceğiz. Mataralar dağılımı değişti. Şimdi şöyle şu denge iyidir diye düşünüyorum. Hatta 2 yapalım mı? 3 mü yapalım? Çok mu oynarız? Böyle bir yapalım. Tamam mı? Sonra büyü ezberliyoruz. Hop. Bunu çıkartıyoruz ve hoş geldin. Işıl taşı yıldızı. Hoş geldin. Enine geniş büyülü yay atışı. 10 numara 5 yıldız. Peki diyeceksin ulan adam dibine kadar geldi. Ne bok yiyeceksin? Hemen arkadaşlar. Kedi pençemizi geri kullanacağız.
Eğer adam olamaz. Hop pençe. Gel böyle çat çat çat. Hop büyü. 10 numara 5 yıldız. An itibariyle hakiki büyücüyüz. An itibariyle hakiki büyücüyüz. Yalnız ben nasıl yapıldığını bilmiyorum. Ha. Of. Bu direkt vuruyor. Bu ne? Bu da direkt vuruyor. Bu ne? Bu savunma. Peki şey yapabiliyor muyum? Aynen. Ha, elimde mühür... Yo, elimde şey de olabilir aslında. Kalkan gibi bir şey. Bilmiyorum, bir bakalım. Bir daha dinlenelim, sıfırlayalım. Şimdi arkadaşlar yiyorsa gelsinler. Ben büyücüyüm bu saatten sonra, adam olsunlar. Misal kuş. Fazla yiyormuş bu adam abi şey. Evet, biraz yakından bulmak lazım ama. Oh, böyle yatarsın aşağı. Mesafe. Tamam, o kadar da değilmiş. Tamam. Oğlum maviş bayağı yiyor bu. Tamam, farklı şeyini deneyebiliriz. Önce bir kuşu bir şey yapalım. Gelsin. Bir tane dodge atalım. Hop. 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 Ah, bir şeyim bitmiş olabilir. Oğlum bizim acilen şeyi arttırmamız lazım. Bir saniye. Daha düşündüğüm gibi değilmiş. Daha bir dur kuş anasını satayım. Yat aşağı gelme lan. Hıyar. Ha? Aa. Bayağı mavi bir şey ihtiyacım var. Bunu elimle dövmek istiyorum. <laughs> Oğlum bu ne? No. Sana iyi haberim var. Bunu denemek için seçtim. Lan sen de mi kullanıyorsun onu ya? Bizim acilen bunun hasarını arttırmamız lazım. Ölüyorduk az kalsın. Aha şey bulduk, altın ağaç. Epeydir de bulmuyorduk. Görmemiştik. Altın tohum. Altın ağaç ne ya? Altın tohum. Ananı satayım. Sanırım bizim büyümüz buna yetmez. Bizim büyümüz bunu karşılamaz. Arkadaşlar bizim büyümüz bunu karşılamaz. Ama göte kuvvet yapabiliriz. Veya şuraya yukarı da bakabiliriz. Buraya sonunda gelebilirim.
Mavi şeyi çok tüketiyor. O yüzden ihtiyacım olmadığı oğlum önünde adam. Ya nasıl vuruyorsun o kadar iyi? Bir şaşırmam lazım. Ananı satayım, bu kim demen lazım senin. Sanırım topuklayacağız. Tek çözüm o gibi gözüktü. Veya değil mi? Oh. Aha. Tamam, çok da bir şey beklemeyin yani. Ben de bir şey olacağını düşünmüyorum. Hocam size selametle, ben şurada bir şey gördüm, onu alıp geliyorum. Neymiş? Yağmala demirci taşı. Topuklarız ya. Topuklarız. Ya hak. Bana aldı arkadaşlar, bana hiç aldanmayın. Müsaade. Müsaade. Boss varmış bu arada burada. Ulan boss'a gideceğim diye düştüm. Oh, bir de lütfen bak oturalım. Hızlı otursak daha iyi olabilir ama. İlk boss'umuz bu. Aa, arttır. Düşünmeyeceksin. Arttıracaksın. Kutsal gözyaşım ne demek yok benim. <laughs> Ne demek yok. Şurada bir tane şey görmüş bulunmaktayım ve Marika heykeli var. Gel lan buraya. Lazımsın. Kaçma oğlum ya. O kadar da gitme. O kadar da gitme. Dur. Yes. O ne lan? Böyle var. Buraya bakacağım. Boss var. YouTube ve Twitch'e boss lazım. Sonra şey yaparız. Marika heykeli mi bu ya? Benim karakter de tasarlayacaktım da Twitch zorladı beni. Hızlı yap hızlı yap diye. Allah Allah. Hızlı yapınca tadı mı kalıyor? Hadi bakalım. Hazır mıyız? Ne? Almam gereken bir şey var mı? Büyü şeyi vardı sanki burada. Alınan büyü hasarını azaltır. Yükün olan. Tamam, bu kalacak. Kutsal hasar yapabiliriz. Kritik vuruşlar. Stamina. Bu alınan ama ya. Büyü şeyi bulsak yoldu ama kutsal hasar diye geçiyor değil mi bunlar benim elimdeki? Orta yük olduk bu arada. Sıkıntı değil. Orta yük olabiliriz. Bir dakika. Orta yük olsak da aslında zırh kullanalım. Ha yok, şey kullanamayız ki. Tamam, zaten büyücü olmayacak mıyız ya? Şunu çıkartabilirim ben. Onun yerine şey alalım. Adını söyleyiver. Blok saldırı, zincirleme saldırıda son vuruşu güçlendirir. Maksimum stamina olabilir. Bilemedim. Özellikle yükseltir diyor. Bu da güzel gibi ya. Ama çok hasar da almayalım. Maksimum stamina'yı bir arttırsın. Tamam, şu kutsal hasar diye geçiyor mu acaba?
Kutsal hasar, blok desteği. Umarım öyledir, yoksa çok 100 yılın götü olacağım. Hadi bakalım. Aha, sinematik de girdi. Ulan bileydim tam ekipmanlı gelirdim. Bu kim?
Mighty dragon,
Kudretli ejderha.
thou art a true-born heir.
Hakiki varis sensin.
Lend me thy strength, O kindred.
Ey soydaşım, gücünü bahşet.
Deliver me unto greater heights.
Beni daha yukarılara ulaştır.
Well,
Bakalım. Bu bizi dövecek.
a lowly tarnished,
Zavallı. Ya yine mi oğlum, şu kolları görmek istemiyorum ben.
playing as a lord,
Lordçuluk oynuyor.
I command thee, kneel!
Emrediyorum, diz çök. Ben sana diz.
I am the lord of all that is golden.
Altın nevası topyekün lorduyum. Altın nasıl şey bu? Altın nevası topyekün lorduyum. Gel bakalım. Bana burada büyücü Necati derler. Demezler aslında, salladım. Hop hop hop. Sakin. Oğlunu satıyor. Oli moli. Bir saniye, bir saniye. Bir şey yapabilir miyim? La oğlum beni havaya aldın.
Lowly tarnished, thou art unfit even to grasp.
Aşağılık sensin lan. Haksızlık çok şey başladı. Uzun vakti. Aa, göte bak. Göte bak. Göt. Bekle. Oğlum bizim şu maviyi yükseltmemiz lazım. Kolyemi buluyoruz, ne buluyoruz, maviye basacağız bu sefer de. Geliyorum lan. Çok, çok şey başladık. Aa. Allah önüne atladı. Ulan vurmadık mı biz ona? Ha dur, şeyi de çağırabiliyorum bu arada. Ananas çağıracağım. Gel. Hop. Allah, atamadım docu. Attım bunu ama. Bir de dodge'luyor mu beni ha?
Hop. Manyadı adam. Aha şeyim bitti. 10 numara ya. Bayılıyorum büyücüye bu yüzden. Yalnız şaka maka boku yedik şu an. Daha fazla maviye ihtiyacım var benim. Biraz da ışıl taşı yayıyla vuralım. Yakında gidebiliyor. Kardeşim sakin ol. Bir iki büyü yiyeceksin o kadar. Sakin ol. Adam rüzgar şeyi çıktı. Oldu çıktı lan. Yat aşağı. Kolunu mu kesiyorsun? Adam kolunu kesiyor. Niye kestin sorabilir miyim? Adam kolunu kesti. Manyak. Aa, ejderlerin en hakikisi.
Truest of dragons, lend me thy strength.
Gücünü bana bahşet. Ejderhayı Allah ikinci fazı galiba. Ananı satayım. Hocam biz büyüyü bence sona bırakmalıydık. Ananası da öyle. Holy moly. Cebimdeki her bir nefer şahidim olsun. Oğlum götü yedik ya. Boku yedik hatta öyle diyeyim. Gel lan. Geliyor. Ya, tamam dönüyoruz artık. Gel bakalım. Yakın dövüş. Allah yandık. Yandı. La dodge at dodge. Adam ejderha oldu boss savaşın ortasında. Gelsene lan. Tamam gel derken o kadar da geldi değil. Şimdi gelebilirsin. La dur ben de oynayayım.
Tamam, sıkıntı değil. Biz de yanmazsak iyi olacak. Dodge at. Dodge at. Alabilirdik.
Didst thou witness?
Alabilirdik. Yüce Godfrey. Az sonra Yüce Godfrey'i göstereceğim ben sana. Bizdeydi ya. Bak çok güzel büyü iş yapıyor. Yakın dövüşü de halledersek, dodge'lamayı yaparsak bu build'le ilerleriz. Mavi şeye ihtiyacımız var o kadar. Şunu yapacağım hatta ben şimdi. Heh. Bu da şey var mı? Deva kaşı aslan gelip. Tamam. Bu olacak zaten de. Odaklı saldırı. Stamina değil. Sağlık puanı EP'ydi değil mi? EP yok. Tamam, EP yokmuş. Başka büyü yok zaten işime yarayabilecek şu an burada. O kadar şeyim de yok. Ne lazım mesela? Bu zeka. Hep zeka. İnanç lazım bir de. Kuyruk falan. Neyse şu an bunlarla idare edeceğiz matala. Dağılımını şöyle 4-4 eşitlemem lazım. Çünkü yakında oynayacağız ya. Dikkatli olduğum sürece bu iş bizde abi. Şeyi çağıracağım. Bence ananas da güzeldi. Ama bence farklı bir şey gidebilir. 5 hani soylu büyücü ruhu. İskelet asker olabilir. Bunlar yeniden çıkıyor ya. Yakın şey yapabilir. İş yapar yani. Bunları çağıramıyorum ama ya. Şeyde bile çağıramadım. Neyse. Bir iskelet deneyelim bir de. Sonrasına bakarız. Hadi bakalım. Buna bir ilk yakın dövüş gireceğim. Sadece iskelet çağıracağım. Dojlama odaklıyız yani. Öyle diyebilirim. Allah! Bir tane daha varmış şu alttan kaldı onu ya. Rüzgar gelecek. Fırsattan istifade. Gel bakalım kol kopan. Sana o büyülerimi sona saklıyorum. Adil olmazsak tadı çıkmaz. Tamam güzel, iskeletler dikkat dağıttı. Çok iyi. Anası. Öleceksin, öleceksin. Şunu içmek zorundayım. Geri canlanacak onlar bu arada. Haberin olsun. Ana vuruyormuş. Akıllıymış bu biraz. Sıkıntı değil.
İyiyiz iyiyiz. Daha kötülerini de gördük. Daha kötülerini de gördük. Bir oynayabilir miyim? Dojat dojat öleceğiz.
To be tarnished, thou art unfit even to grasp.
Tamam, bizde iskeletleri şey yapabiliyor. Vurduysa yaparsak bizde. Hızlıca. Aa dur şunu da yapalım ya. Hiç aklıma gelmedi. Of. Şekil olduk ha. İlk önce iskeletleri bırakalım. Arkadan hemen. Fırsattan istifade biz de gireceğiz. Of. Oh. Dojat atamadık, sistem ne yoktu. Of. Bir araya almışım. Ölürsem ağlam yalnız. Bir araya almışım. Of, 10 numara 5 yıldız. Sopa vakti. Gel bakalım. Gidiyorum oraya kadar. Yine burada bir şey. Allah. Çok şey, ateşi çok dert bu adamın. Helal lan iskelet. Kaç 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 kaç. Şu an uzaktan vurabildiğimiz kadar büyüyle vuracağız. Sonra şey yapacağız. Tamam, sıkıntı değil, şey içeceğim artık. Bunu. Şey, hemen bunu da içelim. İyiyiz. Fena değiliz. Yani bu büyü hasarını arttırırsak bir de mavi şeyimiz daha fazla olursa. Allah, sıkıştım bu arada. Öldük. Öldük. Ölmedik. Helal. Mavi şeyi içiyoruz hemen.
Allah, tamam, sıkıntı değil. Bu kadar gelirsen de sıkıntı ama. Pençeyle girebiliriz bu arada bence artık. Dikkatli oynarsak. Dur, yo yo yo, hiç tehlike atmayacağım aslında. Hiç bunu iskelet var ya. Böyle bitireceğiz bunu.
I am the Lord of all that is golden.
Hadi bakayım, yat aşağı. Oh, altın olan ne varsa topyekun yolcuyum.
And one day we'll return together to our home, bathed in rays of gold.
Kıçımın lordusun. Bir gün beraber döneceğiz. Altını ışıl ışıl ettiğimiz evimize. Ya kol koparıyorsun da biz de kafanı koparız. Yüzük, aha, ilk yüzüğümüzü aldık. Let's go. Yüzük parçalarını taşındığın yerdekten sonra elde ettiğin kadim ünlü etkilerini kaybetmiş olup ne? Ancak her sonra bulunan ilahi kulelere güçle yenilenebilir. Her kadim ünlü çıktığımızda bakarak etmen gereken ilahi kuleye bakabilirsin. Kol kopanın yadigarı. Nice. Yeah, let's go. Hemen dur şuradan şeyimizi alalım. 10 numara 5 yıldız. Bak gördünüz mü? Büyü ne kadar etkili oluyor. İskelet atıyorsun. Büyüyle yapıyorsun. İş bitiyor. Tertemiz. Tabii bizim şeye ihtiyacımız var. Adını söyleyiver. Zihni ihtiyacımız var. Bir de sanırım zeka büyü hasarına. Oha. 20.000 şey verdi. Misal. Seviye atla. Heh, misal bakalım. Çeviklik ne? Sol silah, sağ silah daha şey yapabiliyorsun. Saldırı gücü. Zeka. Aynen, büyü hasarını zeka ile arttırabiliyoruz. Ama bir zihne basmak istiyorum. Yani şu an EP'yi de arttırmak istiyorum. Zaten baktığın zaman hani fiziksel darbeye karşı, deliciye karşı falan önemli yani EP. Çok bilmiyorum abi, 5 ne ya? Neyse. Tamamdır. Bunu da hallettik. Onun dışında ne yapacağız? Ha, şeye bakacağız bir. Aldığım şeyleri merak ettim. Nerede o hıyarın? Heh. Parmak parçalayıcı yadigar sahibinin gücünü çek. Ne oluyor bunu çekince peki? Bir de şey aldım ben. Adını söyleyiver, bir tane ürün yayı değil de. Etek değil. Bir tane şey aldık ya. Lajın dili. İşgalcileri çeker. Adı neydi ya? Dur. Burada mı acaba? Ejder kalbi, canavar gözü. Üretim kiti değil. Büyüler değil.
Neydi bizim aldığımız? Rün şeyi aldık ya. Hani basınca şey yapabilirsin diye. Allah Allah. Neyse. Keşfe devam.
What a pathetic excuse for a lord you were.
Normal olabilecek en zavallı enseliydin. İlklerine kadar ötlektin.
Oh, hello there.
Oh. Merhabalar. Bu aşağılık.
This weasel was...
Yani Godrick beni hiç küçümserdi. Rica ederim. Öldü artık.
Godrick was always looking down on me.
Yerde.
He got what he bloody deserved thanks to you.
Hak ettiğini buldu pislik sayende. Eyvallah, rica ederim.
I tell you though, what goes around comes.
Ne ekersen onu biçersin değil mi?
He had an ugly heart, an uglier countenance, and met the
Yüreğinde çok çirkinlik vardı. Çehresi daha çirkindi. Sonu ise en çirkin şekilde oldu. Öyle. <laughs> Satın al. Ne satıyorsun? Çöp atılmış geçici olarak eşya keşfini destekler. Yok. Ne var? Haydut çizmeli. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben artık büyücüyüm ama. Sonunda ya. Biraz geç yaptık. O hatayı ilk şeyde yapmasaydık daha iyi olacaktı. Ulan nerede bu şey ya? Buraya mı geldi acaba? Günah kalk. Oğlum bayağı da şey varmış. Kalkan da alabiliriz bak, aklıma geldi ikinci elimize. Sonuçta şu an şey kullanmıyoruz ya, mühür. Örnek veriyorum, güzel bir kalkan gidebilir. Bilmiyorum, bakarız ya. Şu an kalsın elimde, güzel gözüküyor. Havalı. Envanter. Şey bir daha bakacağım ya. Neyse sanırım adını sen söyleyiver. Ya büyük bulurum ben, tamam mı? Sadece kızıl kristal. Sadece şey yapmam lazım. Ha, buradaymış ya. Kutsamadan yoksun. Tamam. Şimdi madalyonla birleştiriyorum. Daha madalyon bulacağız. Neyse devam. 2-3 boss daha. Sanırım 2 boss daha kaldı. Bir bakalım hemen. Şey yapayım ben. Hop. Burayı verdim. Nerede? Harita. Hı. Şimdi şeyi kestik burada. Godrick'i kestik. Aynen. Aa, dur, yanlış kalemle işaretledim. Godrick'i kestik. Bir de kimi kestik biz? Margit'i mi kestik? Aynen. Margit'i kestik. 3 tane şey daha kalmış. Bunları buluruz. Bir iyice keşfede keşfede bulacağız. Zaten kalenin sonunda değil de bunlar kalenin arkasında kalıyor. Ha, kalenin arkasında kalıyor. Aslında şu an kaleyi bitirdik ama 3 tane şey daha kaldı. Şeyi sayıyor olabilir belki. O 50 vardı ya. 50 varsa o, hani 50 kolu varsa bir tane daha kesmiş oluyoruz. Bilmiyorum, bir bakalım, burayı bir açalım. Olmadı bir geri döneriz. Daha hızlıca keşif yapılır. Burayı merak ettim de. Şöyle inceleyelim. Veya şey yapalım. Bak bu da bölümü bitirelim. Kısa bir bölüm olsun. Şey yaparız. Devam ederiz. Evet, YouTube. Ya, sonraki bölümde çünkü karar verdim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.